Avcılar Parseller Hazreti Ali Camii Ramazan hazırlıkları son hızla devam ediyor. Bayanlar Mescidi tamamlanıyor. Yaklaşık 2500 kişi aynı anda namaz kılacak. Bayburtlu hemşerimiz, Kalecik Köyü'nden İmdat San'ın dernek başkanlığını yaptığı Hazreti Ali Camii bölgenin en büyük camisidir. İmdat Bey'le gurur duymaktayız. Bayburt Kanal 69 olarak güzellikleri destekliyoruz.
Ali Camisi, Avcılar Parseller. Şu anda Ramazan için son hızlı hazırlıkları devam ediyor. Evet, ışıklandırmalar falan yapılmış. Duvarlarda çok güzel resimler var. Sultanahmet Camisi, Ayasofya Camisi, Kabe-i Şerif ve dernek başkanımız Bayburtlu İmdat abimiz. Abi nasıl gidiyor?
Teşekkür ederim Murat. Allah razı olsun.
Uzun zamandır burada dernek başkanlığı yapıyorsunuz.
Arkadaşlar
Hazreti Ali Camisi'nin dernek başkanısınız. Ne söylemek istersiniz Bayburt Kanal 69'a?
şu an aşağı yukarı 4 yıldır burada görev yapıyorum. Allah yardım edenlerden razı olsun. Camimizin üst tarafını geçen sene Ramazan'ın birinci günü açtık ibadete.
Amin.
Burası da kadınlara yönelik bir yer. Kadınlar haftada bir iki gün burada sohbet edecekler ve teravih namazında buradalar.
Yani Ramazan'a yetişecek, doğru mu?
Evet, yarın halımız geliyor Allah nasip ederse. Öbür gün halı serilecek. Yani teravih yetişiyor burası da.
Peki çok ciddi bir zamandır şey yapıyorsunuz. Tamamen sıfırdan yapılan bir cami.
Şimdi biz yönetim olarak alalı aşağı yukarı 4 yıldır kafasını Allah razı olsun bizim köylerin destekleriyle teşekkür ederim burada.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Yardım ettiler, Ramazan'da çalıştı bitirdiler. Sonradan biz devraldık yönetim olarak aşağı 4 yıldır üst tarafın kurşunundan başladık, mermerinden bitirdik, teslim ettik. Burayı da bu sene başladık nasip olursa. Burayı bitirdik. Hemen hemen bitti. Geçen sene Ramazan'ın birinde orayı açtık. Bu sene Ramazan'ın birinde burayı açıyoruz Allah nasip ederse.
İnşallah.
Sonradan yine şurası var. Burayı da bu şekil aşağı 600 metrekare seneye Ramazan'da burayı açacağız Allah nasip ederse.
İnşallah Allah şimdiden kabul etsin.
Buradan yardım eden herkese teşekkür ederim. İnsanlar cömertliğiyle, mertliğiyle elini taşın altına koyaraktan bu safhaya getirdik. Burada yani şunu, katkı halkın katkısı. Herkes birer lirayla, biner lirayla hep yardım ettiler. Buradan da tüm Bayburtlara, tüm Gümüşhanelilere,
Destek olan herkese.
çok destek olan bütün hemşehrilerimize, bütün herkese, Sivas'ı, Malatyalısı, bütün herkese, herkes elini taşın altına koydu. Bu camiyi yukarı kaldırdı.
Bayburt Kanal 69 olarak sizle gurur duyuyoruz. Hem bir Bayburt'ta olmanız, hem bizim köylü olmamız, Bayburt Kalecik Köyü'nden olmanız, hem de böyle güzel bir caminin yönetim başkanı, dernek başkanı olmanız bizi onurlandırıyor.
İnşallah daha detaylı bir gün çekime geleceğiz buraya.
İnşallah, inşallah. Burada ben sizlere teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Bizi ziyaret ettiniz. Burada böyle bir güzel eseri yayınladığınız için Allah razı olsun diyorum.
Allah sizlerden razı olsun.
Yani herkes böyle bir yerin görev altına girmesi isterim. Yani gerçekten gurur verici bir şey. Beklentim Yüce Allah'tan. Allah'a çok şükür öyle bir şeyimiz. Burada yönetim arkadaşlarım Ünal Bey var, Nevşehirli. Gümüşhaneli var hemşerimiz, Sadaklı, bir Trabzonlu. Bunlara da burada Doğan Bey var, Allah razı olsun. Yönetim arkadaşlarımıza teşekkür ederim. Hiçbir zaman beni yalnız bırakmadılar. Başından sonuna için benden beraberler, akşam için çalıştılar. Onların destekleriyle bu safhaya getirdik. Size de teşekkür ederim. Tüm Bayburt 69'a selamla, saygılarımla teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.
Biz teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Amin, amin.
Sizle gurur duyuyoruz.
Allah razı olsun.
Teşekkürler abi.